DENDOFF ailesi, çalışma arkadaşlarım. E, Petlas Türkiye Offroad Şampiyonası dördüncü ayak DENDOFF Merkezefendi yarışlarımıza bugün itibariyle başlıyoruz. Artık e, Merkez Efendi'mizde e, offroad yarışlarımız geleneksel hale geldi. Pandemi haricinde göreve geldiğimiz tarihten itibaren offroad yarışlarımızı federasyonla ve e, bizi gururla temsil eden Dendoff'la e, şehrimizde, ilçemizde devam ettiriyoruz. E, bu sporu Merkezefendi'de hemşerilerimize, Denizli hemşerilerimize sevdirmeye, tanıtmaya e, çalışıyoruz. Bildiğiniz gibi e, offroad yedi ayaktan oluşuyor. Bu yıl dördüncü ayağı Denizli'mizde, Merkez Efendi'mizde olacak. yirmi bir yirmi iki Eylül tarihlerinde başlıyor yarışmamız. Hepinizin bildiği gibi cumartesi günü, yani yirmi bir Eylül'de Mukavemet e, etabı, e, Pamukkale etabıyla başlıyoruz. Orman etabıyla e, başlıyoruz. Mukavemet etabımız on iki kilometreden e, ve dört etaptan oluşacak. E, orman etabımız e, seyircisiz oynanıyor bildiğiniz gibi. E, sonrasında e, ise e, pazar günü e, saat on ikide yine bu alanda e, asıl yarışlarımız, seyircili yarışlarımız e, başlıyor. Seyirci etabımız altı kilometreden üç tur üç etaptan e, oluşuyor. E, tabii e, ulusal anlamda olduğu için offroad yarışlarımız bu sporu e, tanıtmak, bu sporu sevdirmek ya da ilimizde, ilçemizde bu sporla uğraşan hemşehrilerimiz varsa onların yanında olduğumuzu hissettirmek çok önemli, çok kıymetli. Ama aynı zamanda federasyonla birlikte ve ulus, e, ulusal bir yarışma olduğu için ilçemizin, şehrimizin tanıtımında da e, birçok etkisinin olduğunu, e, P R anlamında birçok katkısının olduğunu, katma değerinin olduğunu bir kez daha ifade etmek istiyorum. E, alanımız çok güzel. Baktığınızda bildiğiniz gibi e, ilk yıllarımızda başka bir yerde yapıyorduk offroad'u. Ama şu anda gerçekten bu yedi ayaktan oluşan offroad yarışlarındaki bu etap alanımızın çok konforlu, çok iyi ve e, federasyondan da geri dönüşlerinin çok iyi olduğunu bir kez daha ifade etmek istiyorum. E, tabii bizimle birlikte burada paydaş olan kurumlarımız var. E, onlara çok çok teşekkür etmek istiyorum. E, Merkezefendi Belediye'mize, önce e, Spor Müdürlüğümüze, Fen İşleri Müdürlüğümüze, bizimle birlikte e, burada paydaşlık yapan yüz on iki acil ekiplerine, itfaiye, U M K ekiplerine, AFAD'a, Emniyet Kuvvetlerine e, ve e, Büyükşehir Belediye'mize çok çok teşekkür ediyorum e, katkılarından dolayı. E, bizler e, göreve geldiğimiz tarihten itibaren e, yollar yapıyoruz, parklar yapıyoruz, binalar yapıyoruz ama E, ilçemizin gelişimi, tanıtımı, sporcularımızın e, uğraştıkları spor dallarında daha ilerleyebilmeleri e, ve e, Merkezefendi yaşayan hemşehrilerimizin konforlu yaşam standartlarını her geçen gün arttırmak adına farklı spor dallarında ciddi başarılar e, elde ediyoruz. Bu anlamda da çalışma arkadaşlarım çok emek veriyor. Çok teşekkür ediyorum. Offroad yarışlarının ulusal anlamında e, Merkezefendi'mizde olması bizim için çok kıymetli. Yine biliyorsunuz aynı zamanda basketbolumuzda, Süper Lig'de de bir basketbol takımımız var. Gerçekten gurur duyuyoruz. Her, e, sporun her branşında olmaya gayret ediyoruz. Ama e, offroad'la basketbolun yeri bizim de e, çok ayrı, apayrı. Çünkü burada ilimizi temsil ediyoruz. Aslında Türkiye'de e, bu yarışlarla birlikte sesimiz duyuluyor. İlçemiz, e, ilçemizin tanıtımına da büyük katkıda bulunuyoruz. Bu yüzden e, bu güzel yarışlara, keyfi bol, adrenali bol, heyecanı bol yarışlara e, pazar günü saat on ikide bu alanda e, Göveçlik'te bütün hemşerilerimizi davet ediyorum. Aileleriyle, çocuklarıyla, e, eşleriyle birlikte keyifli, heyecan dolu bir yarış bizleri bekliyor. İlimizi temsilen de her yıl olduğu gibi DENDOFF Spor Kulübümüz yine bizleri temsil edecek ve aynı zamanda bizler de her yıl olduğu gibi işbirliklerinden dolayı da ev sahibiyiz. Ben e, başkan değişikliği oldu. E, Kenan Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Yeni başkanımıza da başarılar diliyorum. Onların katkısı, onların bizi bu yönde yönlendirmesi de çok değerli. Çok teşekkür ediyorum işbirliklerinden dolayı. Herkesi bekliyoruz. Adrenalin dolu bir pazar günü yaşamaya. Bütün Merkezefendi'de, bütün Denizli hemşehrilerimizi bekliyoruz. Bizler de burada olacağız. Konuklarımız da olacak. Çok çok teşekkür ediyorum. Pazar günü saat on ikide bu alanda görüşmek dileğiyle. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Ee, biz DENDOFF Offroad Kulübü'nün e, olarak bu Denizli Merkezefendi Belediye'mizin katkılarıyla yarışlarımızı sürdürüyoruz. Bu sene altıncısını yapacağız Denizli'de. Türkiye çapından e, Kayseri, Maraş, Adana, Trabzon, İstanbul, İzmit taraflarından toplam yirmi tane sporcu bekliyoruz. E, kayıtlarımız tamamlandı. Yarın itibariyle burada olacaklar. Çalışmalarına, hazırlıklarına başlayacaklar. Cumartesi günü orman etabımız var. Saat onda start alacak. Cumartesi günü de burada S J etabımız var. Saat on ikide start alacak.
Pazar. Pazar. Pazar.
Pazar günü, özür diliyorum, on ikide. E, bütün hemşerilerimizi yarışmayı izlemeye bekliyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Merhabalar başkanım. Ee, Offroad etkinliği için e, basın toplantısındaydık. E, Merkezefendi artık bu bir kültür oldu e, ve yerleşti de artık insanlar seviyorlar da. E, genel bir değerlendirme alabilir miyiz etkinliğiniz için?
Evet, Petlas Türkiye Offroad yarışlarının DENDOFF Merkezefendi yarışlarını ve dördüncü ayağını Merkez Efendimiz'de yapıyoruz. Ee, ilçemizde göreve geldiğimiz tarihten itibaren federasyon Dendoff'la birlikte güzel bir işbirliği içinde Merkez Efendimiz'de bu yarışları e, devam ediyoruz. Sadece pandemi döneminde ara vermiştik. E, Offroad farklı bir spor. E, adrenalinin dolu, heyecanlı, enerjik bir spor. Merkez Efendimiz de öyle. Merkez Efendimiz büyüyen, gelişen bir ilçe. Ben Merkez Efendi'yle çok uyumlu olduğunu düşünüyorum. Hem e, farklı spor dallarının e, ilimizde yapılması, hem bu sporla uğraşan e, Denizli hemşehrilerimizin önünü açmak, hem de şehrimizin katma değerini arttırmak ve vizyon katmak adına çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü yarışlarımız iki gün sürecek. Cumartesi, pazar. Cumartesi orman etabı olacak, seyircisiz. Pazar günü saat on ikide seyircili etabımız başlayacak. İzmit'ten, Samsun'dan, Mersin'den birçok ilden yarışçılar aileleriyle birlikte ilçemize geliyorlar ve bu tanıtım anlamında da bizim için çok kıymetli. Federasyon ayağının olması da bizim için çok kıymetli. O yüzden güzel bir yarış keyfi pazar günü bizi bekliyor. Pistimiz çok güzel. Her defasında federasyondan çok olumlu dönüşler alıyoruz pistle ilgili. Çalışma arkadaşlarıma çok büyük emek veriyorlar. Her geçen gün kendimizi bu anlamda geliştiriyoruz ve yeniliyoruz. E, farklı spor dallarının ilimizde yapılmasını ben gönülden destekliyorum. Her spor dalına zaten biz destek oluyoruz ama offroad'la basketin yeri tabii bize e, bu anlamda apayrı. Çünkü ilimizi temsil eden e, hem DENDOFF var, e, spor kulübümüz, hem de basketbol takımımız var. Tabii bu anlamda biraz daha bizi temsil ettikleri için var gücümüzle destek oluyoruz. E, yarışlarımız e, ücretsiz. Herkes aileleriyle, eşleriyle, çocuklarıyla pazar günü buraya gelsin istiyoruz. E, farklı etkinliklerimiz, farklı eğlencelerimiz de olacak. E, güzel bir gün, güzel adrenalin dolu, heyecanlı bir gün bizi bekliyor. Pazar günü saat on ikide Göveçlik yolu üzerindeki offroad pistine bütün hemşerilerimizi bekliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.